Barbekü var, barbekü partisi. At pirzolaları. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümüne hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Siz ne kadar hazırsanız ben de o kadar hazırım. Yani siz hazır değilseniz ben de hazır değilim. Çünkü abi altımızda iki bin yirmi model Audi R S üç Sedan var. Ruh hastası bir güce ulaştıracağız. Yani direkt söyleyeyim size bin iki yüz yetmiş beygir gücüne çıkartacağız abi. Ekstrem koşullarda ekstrem şekilde bu arabayla gazlayacağım abi. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacağını. Gerçekten sesi, mesi, tipi çok tatlı. Bu rengi bıraktım. Farklı bir renk de olsun istediğim için jantları vesaire belirledim abi. Sadece camları filmledim. Şimdi engine swap'la işe giriyoruz. Makine bu. Çok tatlı ya. Arabanın tipi çok tatlı gerçekten. Bu defa çatara patara yapacağız. altmış üç beygir buradan. elli bir beygir buradan. kırk dokuz beygir buradan. doksan bir beygir buradan ve abi iki yüz on bir beygir. Hız on. bin iki yüz yetmiş beygir, bin iki yüz yirmi üç Newton metre tork, bin yedi yüz on kilo daha hafifleteceğiz. Ya gerçekten ruh hastası bir şey olacak bu. Bakalım bir yolda zapt etmesi nasıl olacak. İn abi aşağı. Sen de gel. Kafes taksak mı buna ya? Sanki bir kafes ister bu. Abi bu bir kafes ister. Çünkü çok acayip bir şey oluyor. Zaten buradan da hafifletiyoruz. üç yüz dokuz kilo. Abi bin beş yüz kilonun altına düştü. bin dört yüz on yedi kiloyuz sadece. Yarış tipi şanzıman. Şanzıman. on iki nokta yedi kilo da buradan hafifledik. bin dört yüz üç. Jantlardan da hafifleyeceğiz. Belki lastiklerden biraz artarız ama her ne olursa olsun bin dört yüz kilonun altına düşeceğiz sanırım. Abi biz buna düz yarış lastiği mi taksak ya? Abi ben buna düz yarış lastiği takacağım. iki yüz altmış beş yapıyorum dört tarafı da. Takacağım jantları daha önceden kullanmıştım ama böyle agresif bir arabaya çok yakıştırdım arkadaşlar. Bir de maksimumda hafifleme sağlatmasını istiyorum. O yüzden, e, Advan'ın bu jantlarını takacağım. on üç kilo daha hafifledik dediğim gibi. Şimdi bunu büyütsek mi? Oy, direkt büyüttüm abi. Direkt büyüttüm. Daha indirebiliyorsak indiririz de ama abi acayip bir şey oldu arkadaşlar. Gerçekten mükemmel gözüküyor ya. Mükemmel gözüküyor. Bunları ekleyip son hızını alçaltmayacağım. Çok merak ediyorum çünkü neler yapabileceğini.
Evet abi. Düzeni kur. Bak bin dört yüzün altına düşmüşüz. bin altı yüz otuz kilodan konuşamadım. bin üç yüz doksan dokuz kiloya indik. Yani iki yüz otuz bir kilo hafiflemişiz. üç yüz doksan dört beygirden bin iki yüz yetmiş beygir dile kolay. Felaket. Felaket. Baksana varmış daha. Oy, bayağı iniyor araba. Abi acayip de indi araba ya. Şu görüntüye bakar mısın? Mükemmel oldu lan. Gerçekten hiç bu kadar, e, çamurluklardan arabayı yere basan, yani çok nadir araba oluyor. Tam bu görüntüyü vermiyor. Çok acayip durdu ya. Mükemmel durdu abi. Geceliğin geldim zaten buraya. Videoyu başlattım. Belki biraz aydınlanmıştır dedim. Birazdan belki aydınlanır ama ben bu şekilde gideceğim abi. Çok sabırsızım. Aman. Amanin. Of. Abi psikopat bir şey oldu bu ya. Oy roket. Oğlum. Gerçekten son zamanlarda yaptığımız mı yoksa komple yaptığımız mı desem daha doğru olur bilmiyorum ama bu araba ruh hastasının da şey atomu. Biraz da yol tutuyor. <laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Bu arabayla kesinlikle otobana girmemiz lazım. O yüzden, e, çok az daha sürüp otobana geçeyim. Abi yani hiç anlamıyorsun biliyor musun? Araba o kadar çılgın süratlere çıkıyor ki bir anda sen zannediyorsun ki çok normal bir şekilde gidiyorsun ve virajı alamıyor. Halbuki o virajı dönmeye çalıştığı sürat üç yüz. Alt devirler de müthiş. Müthiş de çufluyor araba. Çok acayip oldu abi. Bayağıdır da gecikme önleyici takmıyorduk. Abi felaket gidiyor ya. Sesine de bayıldım. dört yüz onu geçtik rahatlıkla. dört yüz yirmiyi geçtik. Psikopat bir şey bu ya. dört yüz otuzu geçtik. Felaket bu. Ya bu şekilde giderken o bizim meşhur virajı alamayız ama şu rampayı aşağı inerken bakalım dört yüz kırkı göreceğiz mi?
Yani son dişliyle bir küçük oynayabiliriz ama akselerasyon daha da artar. Zaten zapt etmesi zor. O yüzden bilemedim. Son dişliyi bu şekilde bırakabilirim. Abi siz nereden çıktınız ya? dört yüz otuz yedi. Orada birkaç slalom yapmasak neredeyse dört yüz kırkı göreceğiz yani. Viraj testime giriyorum. dört yüz otuz üç ile gireceğim. Yani hiç beklediğim bir sürpriz yok. Açık söyleyeyim. Patates. Abi çok normal. Çok normal. Orada bir küçük erken dalıp tekrar çıktım ama onu yapmasam da yoldan çıkardım. Yani gittiğimiz süratle olacak iş değil o. Oy. Geliyorum oğlum. Geliyorum. Kaçtı. Sağdan kaçtı. Abi bu bildiğin füze ya. Çok acayip bir alet oldu arkadaşlar. Gerçekten inanılır gibi değil. bin iki yüz yetmiş, bin üç yüz beygir ve bin üç yüz doksan dokuz kilo, yani bir nokta dört ton. Lan. Abi dört yüz otuz iki ile gidiyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. Ve bu arabayla. R S üç sedan. Hani yanlış olmasın ha, R sekiz ile gitmiyoruz. Gitmen gereken yere on dakikada ulaşırsın. Arkadaşına dersin kahvaltıyı hazırla aslanım, geliyorum kahvaltıya. iki yüz kilometre mesafe, tak on dakikada oradasın. Gülüyor bir de, kıkır kıkır gülüyor. Deli çocuk ya. Vallahi deli çocuk ya. Abi bunun yeri kesinlikle otoban dışı değil ama. Yani bu şekildeyken değil. Gerçekten gecelerin yargıcı oldu bu ya.
Çökün abi yorumlara. Aslında engine swap yapmayacaktım. Ama merak ettim. O çılgın gücü görünce ya dedim bu araba neler yapabilir bu makineyle, çok merak ettim arkadaşlar. Kendimi tutamadım. Abi bir anda o sürate ulaşıyoruz. Bir şey diyeceğim. Şu dediğimi bir yapalım. dört yirmi yapıyorum. dört otuz bile olur buna. dört yüz otuz sekizi gördük. Lan! Buradan girelim mi viraja? Hile yapalım. Araba çıkarsa çok büyük patlarız. Büyük patlarız. Lan! Erken daldım dıştan içe yapacağım diye. Arkadaşlar, otobanı döneceğim ama bu şanzımanı tam limitinde ayarlamak istiyorum. dört otuz beş. Yani aslında otuz ile otuz beş arası ister de. Hatta abi buradan dönmüyorum. Ben tekrar aynı şekilde döneyim. O rampada da bakalım dört yüz otuz sekizi geçme ihtimalimiz olur mu? Barbekü var. Barbekü partisi. At pirzolaları. Bagaj kapağının arkasına ip bağlayıp veya telle sallandır. Şu otobanın bir ucundan bir ucuna gidene kadar o çoktan simsiyah olur lan, pişer anında. üç yüz dört yüz metrede tamam o. Evet, dediğim gibi e, birkaç tık düşürmek durumunda kalabiliriz son dişliği, bakalım. Tam limitinde de olabilir. Tam limitinde muhtemelen ya. He, M L. Ben de pirzola diyordum. Oğlum çekilin ya. Lan. Yapma be oğlum. O kadar hızlı gidiyoruz ki abi, yemin ediyorum.
dört yüz otuz sekiz gene dokuz gibi. Aha gene aynısı oldu. Ee, yok. Son dişli çok iyi oldu. Tabii akselerasyonu biraz daha arttırmış olduk. O da ilk kalkış anında tamam roket gibi gitmeye, gitmeye devam edeceğiz ama biraz zapt etmeyi daha da zorlaştırabilir. Şuna baksana ya. Acayip bir şey oldu abi bu. Safkan ruh hastası. Tamam. Biraz, biraz kaçtı. Abi gideyim içeriden ama yani pa-, çok patlarız ya bu arabayla bu şekilde gidersek yani. Çok usturuplu gitmemiz lazım. Arabayla haftada bir yeni lastik. Yani usturuplu gidince oluyor. Yalnız bir şey değil mi? Tatlı da oldu ha. Çok tatlı tatlı yanlıyor. Şuna bakar mısın? Çok iyi. Arabanın limitine alışıp limitini bilerek gidince harika. Abi bin üç yüz beygir R S üçteyiz ya. Ya bin iki yüz yetmiş, bin üç yüz. Birbirimizi kırmamıza gerek yok otuz beygir için. Bu kadar gücün arasında otuz beygir yüzde kaç ki? Fotoğrafımızı da aldık. O sırada hava da bayağı aydınlandı. Çok acayip abi, çok acayip. Abi dört yüzde geçiyoruz tünelden ya. Oğlum dur lan, yavaş. Zaten uçak gibi gidiyor içeriden. Oy! Oğlum. Dağ yollarında da kullanmak çok zevkliymiş bunu. Sözümü geri alıyorum. Gerçekten tamam patladık ama gerçekten abi son zamanlarda modifiye edip kullanmasından en çok keyif aldığım araba oldu.
Bu eşek şakasından da öte ya. Anında üç yüz ya. Anında üç yüz ya. Müthiş. Oy. Of, nasıl gürül gürül. Oğlum acayip lan bu. Bayıldım ya. Renk de çok iyi yalnız. Müthiş inmiş araba. Evet arkadaşlar, gerçek anlamda kafayı yemiş, ruh hastası, deliler hastanesine kapatılmış bir R S üç yaptık bugün. Yani abi bin üç yüz beygir civarı bir gücü ulaştı ve bin dört yüz kilonun bin dört yüz kilo diyelim abi. Madem onu yuvarlıyoruz, onu da yuvarlayalım. bin dört yüz kilo, yani akla düşünceye hiçbir şeye sığmıyor bu. Çok acayip gidiyor. Çok da keyifli, çok da zevkli. Yani göz açıp kapayıncaya kadar üç yüzü zaten geçiyorsun. Ben çok keyif aldım arkadaşlar. Siz de keyif aldıysanız alttan like'ları alalım. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan abone olup bildirimlerinizi de açmayı unutmazsanız harika olur. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.